Kimsecikler masallara inanmadığı için masalı gönderilmeyen bir masal kahramanıyım. Ama bu böyle olmazdı. O yüzden ben de küçük bir suç işledim ve buraya sürgüne gönderildim. Burada çok ilginç kahramanlar vardı. Mesela hiç öyle kitap okumazlardı ama her konu hakkında mutlaka bir bilgileri olurdu. Oysa biz küçücük bir bilgi için bile oturup kitap okurduk kütüphanelerde. Keşke ben de buralı bir kahraman olsaydım. Ama ne yazık ki biliyordum ki benden buralı bir kahraman olamaz. Ama bir gün böyle dolaşırken yukarı Türkiye'de bir baktım gökyüzüne, Mavi Peri geldi. Mavi Peri Pinokyo'yu gerçek çocuk yapan peridir. O yüzden dedim ki hemencecik, hey Mavi Peri, benden buralı bir kahraman olabilir mi acaba? Mavi Peri kanatlarını yavaşlatarak alçaldı ve dedi ki, hayır Vehbi, benim buraya geliş amacım bu değil. Seni affettiğimi bildirmek. Seni çok özledik. Özellikle de Pamuk Prenses çok özledi dedi. Nasıl yani dedim. Masallar diyarı kahramanları özlem duygusunu biliyorlar mı ki Mavi Peri? Evet dedi. Peki dedim. Ben niye bilmiyordum öyleyse? Çünkü sen gerçek insanlarla tanışmamıştın dedi bana Mavi Peri. Ne? Gerçek insan da ne demek Mavi Peri dedim. Mavi Peri bu sefer o kadar çok yükseldi ki galiba bunlar onun son sözleriydi. Ve şöyle dedi Mavi Peri. Gerçek insanların doğduklarında varoluşsal nitelikleri olmaz Vehbi. Oysa sen bu sürgünü bile kendin var ettin. Çok inandın, denedin ve asla vazgeçmedin. Ama gerçek insanların yaşamlarını çoğu zaman başkalarının kararları belirler. Dedi Mavi Peri. Sonra kayboldu bulutların arkasında. Hayır dedim Mavi Peri. Gitme.